Sevgili dostlar, Ortaca'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizler için yeni bir koya gidiyorum. Orayı da sizlere tanıtmak istedim. Gideceğim yer doğasıyla, deniziyle, kumuyla ve kamping alanlarıyla insanların çok sık tercih ettiği EKİNCİK Koyu. EKİNCİK Koyu'na ulaşmak için iki yoldan ulaşabilirsiniz. Bir, Ortaca tarafından e, Dalyan kanalını geçerek, bir de Köyceğiz üzerinden e, seyri güzel bir yoldan EKİNCİK Koyu'na ulaşabilirsiniz. Biz şu anda Köyceğiz üzerinden, Ortaca'da oturmamıza rağmen Köyceğiz üzerinden EKİNCİK Koyu'na doğru ilerliyoruz. Yol üzerinde harika görüntüler var. Doğa müthiş. Portakal bahçeleriyle ünlü Hamitköy'deyiz şu anda. Her taraf gözünüzün alabildiği alan portakal bahçesi. Ee, burada yol üzerinde küçük küçük dinlenme yerleri var. Nar suyu, portakal suyu ikram ediyorlar. Arkadaşlar, EKİNCİK Koyu'na geldik. EKİNCİK Koyu gerçekten doğasıyla, kumuyla ve kamp alanlarıyla halkımızın çokça tercih ettiği yerlerden bir tanesi. Ortalama Ortaca'ya elli beş kilometre, Köyceğiz'e yirmi beş kilometre uzaklıkta olan bir yer. Ee, yolu gayet güzel, asfalt ve güzel bir seyir alanını takip ederek ormanlık bir yoldan bu bölgeye ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buranın girişi araba başı on T L. Ee, burada e, insanlar aylık, üç aylık ve sezonluk olarak çadır ya da karavan kiralayabiliyor. Ee, burada uzun süre deniz keyfini çıkartabiliyor. Bir de günübirlikçiler için bir alan var. Ee, masa sandalye mevcut arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Ee, buraya geldiğinizde yanınızda herhangi bir şey olmasa da e, bu bölgede market ve manav türü e, alışveriş yapabileceğiniz köy içerisinde, özellikle Ekincik'in merkezinde yerler var. Oradan da temin edebilirsiniz. Ee, hemen kampın yanında büfemiz de var. Şimdi sizi bu EKİNCİK Koyu'nun doğal güzelliğiyle baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar gerçekten burası çok güzel. Size de tavsiye ederim.
Evet, tavsiye eder misin?
Evet ederim. Sen? Ediyormuş o da.
Ediyor muymuş? Deniz sevdin mi?
Evet çok sevdim. Sevdin mi abla denizi? Sevdin mi denizi abla? Sevdin mi denizi? Nasılmış deniz? Güzel miymiş?
Hem de nasıl?
Ben de çok beğendim ama süper. Çok güzel bir deniz. Yani size de tavsiye ederim.
Hazal gel dalalım. Hazal. Hazal gel artık.
Arkadaşlar tavsiye ediyorum.
Gel şöyle dalalım artık.
Ablam da ediyor. Ha bu arada
Bir de normal dalalım. Bir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Anne, anne. Tanıtayım arkadaşlar. Ee, böyle oluyor. Gidelim.